Merhaba sevgili arkadaşlar, sınıfıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle Karekök Yayınları'nın Atom ve Periyodik Sistem ünitesinin uygulama testlerini çözeceğiz. 3 ve 4'ü çözeceğiz. 1 ve 2'yi önceki videoda çözmüştük. Yukarıdaki yargılardan hangileri tüm halojenler için doğrudur? Halojenler 7A grubuydu. Flor, klor, brom, iyot, astatin vardı. Atom numaraları kendilerine en yakın kalkojenden bir fazladır. Kalkojenler 6A grubuydu. Öyle değil mi? Kalkojenlerden bir fazladır ifadesi doğru. Değerlik elektron sayıları 7'dir. Yani son katmanında 7 elektron var. Doğru. Hidrojenli bileşiği asit özelliği gösterir. Hidrojen, florür, klorür, bromür, iyodür asit özellik gösterir diyoruz. Cevabımız Edirne olacak. Elektron sayısı ve nötron sayısı grafiği verilmiş. X ve Y'nin baş grup elementleri olduğu bilindiğine göre yargılardan hangileri yanlıştır? Şimdi X eksi 2, Y eksi elektron sayıları ortakmış. 18'e 18. Nötron sayısı ise X'in 16, Y'nin ise 18. Şimdi X'in proton sayısını bulabiliriz. Eksi 2 ile 18'i toplayın. 16, kütle numarası 32. Y'nin eksi 1 ile 18'i toplayın 17, kütle numarası 35. X ve Y aynı periyotta bulunur. Arkadaşlar, periyodik sistemdeki yerleri bulurken biz proton sayısına bakacağız. 2, 8, 8. Y'nin ise 2, 8, 6. Yanlış topladım. 2, 8, 7. Yani 3 periyot var. Her ikisi de 3. katmanda, 3. periyottadır. X ve Y izobardır. Arkadaşlar kütle numarası aynı olanlara izobar diyorduk. Kütle numaraları farklı olduğu için izobar değildir. Y'nin grup numarası X'ten büyüktür. Y'nin grup numarası 7 ile bittiği için 7A, X'in de 6 ile bittiği için 6A, X'ten büyüktür. Hangisi yanlıştır? Yalnız 2 yanlıştır diyoruz. Hidrojen, su, helyum ile ilgili hangisi yanlıştır? Hidrojen ve su moleküler yapılıdır. Evet. Helyum ve hidrojen elementtir. Evet. Helyum doğada atomik, tek başına ise atomik, hidrojen gibi bulunuyorsa moleküler ya da diatomik yapıda bulunur diyoruz. Evet. Hidrojen ametal, helyum asal gaz. Evet. Su fiziksel yöntemlerle bileşenlerine, elementlerine ayrışmaz. Bileşikler elektroliz yöntemiyle ya da kimyasal yöntemlerle ayrışırlar arkadaşlar. Edirne yanlış.
Yukarıda iyon hallerinin katman elektron dağılımları verilen X, Y. Bakın iyon hallerinin diyor. Hangisi yanlıştır? İyon hali verildiyse demek ki burada elektron sayısı verilmiş. Bunun elektron sayısı yani X'in 10, Y'nin ise 18. X'in proton sayısı 11, Y'nin ise 15. Anlaştık mı? Şimdi elektron bulunduran katman sayıları aynıdır diyor. Şimdi X ve Y atomları için diyor ya, o zaman proton sayısına göre yapacağız. X 11, proton sayısına göre 2, 8, 1. Y proton sayısı 15, 2, 8, 5. Evet, elektron bulunduran katman sayıları aynı. X metal, Y ise ametal. Arkadaşlar X nerede? 1A'da metal, Y ise 5A'da ametal. Doğru. X toprak alkali metaldir. 1A grubunun adı neydi? Alkali metaller, toprak alkali metaller 2A grubuydu diyoruz arkadaşlar. Cevap Bursa. Aynı periyotta bulunan X ile Y elementlerinin değerlik elektron sayıları sırasıyla 1 ve 6'dır. Aynı periyottaysa o zaman X 1A'da yazamadım. X 1A'da, Y ise 6A'dadır. Hangisi yanlış? X 1A'da ise metal, Y ise ametal. Doğru. X'in atom numarası Y'den fazladır. Arkadaşlar aynı periyottalarsa X 1A burada, Y de 6A'da şurada. Proton sayısı soldan sağa doğru gittikçe yani atom numarası artıyordu. Dolayısıyla Y'nin daha fazla olacak. Y 6A grubudur. X'in metal özelliği Y'den fazladır. Zaten X metal, Y ametal. Y'nin elektron ilgisi X'ten fazladır. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gittikçe elektron ilgisi artıyordu. Hatta elektron ilgisi en büyük olan element kimdi? Klordu. Öyle değil mi? Klora yaklaştıkça elektron ilgisi de artar diyorduk. Yukarıda periyodik tablodan bir kesit verilmiştir. Hangisi doğrudur? Güzel. 10. element neona göre hepsi yazılmış. Periyodik tablo üzerinde belirtilen elementlerden atom numarası en büyük olan neondur. Evet. 10. Azot, oksijen, flor, ametal, diğer elementler metaldir. Arkadaşlar karbon da ametaldir. Karbonu geçmişler. Hidrojen de ametaldir. Değil mi? Bor yarı metaldir. Helyum ve neon soygaz, lityum ve berilyum sadece metal. Dolayısıyla iki yanlış. Oda koşullarında helyum ve neon gaz fazındayken diğer elementler katı haldedir. Oda koşullarında şu elementlerimiz yani ametallerimiz de gaz halindedir arkadaşlar. Dolayısıyla 3 de yanlış. Yalnız 1 doğrudur.
Buna göre X, Y, Z'nin periyodik sistemdeki yeri hangileriyle gösterilebilir? X'in elektron bulunduran katman sayısı Y'nin ve Z'ninkinden fazladır. O zaman X nerede? Altta olacak. Bir gitti. Eleyin hemen. İki kesin var hocam. Aynı periyotta bulunan Y ve Z'den Y'nin elektron ilgisi Z'den fazladır. Arkadaşlar aynı periyotta bulunan diyorsa Y ve Z aynı periyotta olacak. Evet, her ikisinde de aynı periyotta. Peki Y'nin elektron ilgisi Z'den fazladır. 2 sağlar, 3 sağlar mı? Şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Eğer Z soygazsa, 8A ise Y'nin elektron ilgisi yine Z'den büyük olur. Dolayısıyla 3 de olur. Z'yi soygaz gibi düşünüp Y'yi de 7A gibi düşünürsek üçüncüyü de kabul edebiliriz arkadaşlar. Cevap Edirne. Periyodik tablonun 3A grubunda bulunan X elementi ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? 3A grubundaysa arkadaşlar birinci periyotta bulunmaz. Çünkü birinci periyotta kim var? Sadece hidrojen ve helyum. Hidrojen ve helyum olduğuna göre demek ki 3A'da birinci periyotta 3A grubundan herhangi bir element yok. Şekillendirilebilir. 3A grubunda hem metal var hem yarı metal var. Her ikisi de şekillendirilebilir. Bakın hem metal var hem yarı metal var dedim. Dolayısıyla metal olduğu kesin değil. 1 ve 2 kesinlikle doğrudur. Cevap Ceyhan. Yukarıdaki periyodik tablo kesitinde X, Y, Z, T, Q yerleri verilmiş. Hangisi yanlış? X, Z ve Q aynı periyotta. Aynı periyotta mı? Evet, doğru. T ve Q kararlı bileşiklerinde aynı soygazın elektron dizilimine sahiptir. Arkadaşlar T kime sahip olur? Şuradaki helyum neona. Q ise alttaki argona benzemeye çalışır. Dolayısıyla aynı soygaz elementine benzemek istemezler. X 1A'da olduğu için alkali, Y 2A'da olduğu için toprak alkali. Y'nin kararlı bileşiklerindeki elektron sayısı Q'nun elektron sayısından bir fazladır. Arkadaşlar Y nerede? Şurada. Kararlı bileşiklerinde kime benzeyecek? Argona, yani 18'e benzeyecek değil mi? Kararlı normalde 20, 2 elektron verecek, 18 olacak. Q'nun elektron sayısı nedir? Flor burada 9, Q'da klor 17. Ve kararlı bileşikteki elektron sayısı 18, şunun 17 bir fazladır. Evet doğru. Cümleyi anlamak için biraz okumak gerekiyor. Z ve Q'nun değerlik elektron sayıları arasındaki fark 4'tür. Z 3A'da, Q'da 7A'da değerlik elektron sayısı arasındaki fark 4'tür. Doğrudur diyoruz arkadaşlar.
Yukarıdaki periyodik tablo kesitinde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlış? Z'nin elektronegatifliği T'den fazladır. Elektronegatiflik ne demekti? Ortak kullanılan elektronları çekme gücü. Z zaten flor en yüksek odur arkadaşlar. Aynı zamanda periyodik tabloda flora doğru yaklaştıkça elektronegatiflik artar. Q'nun elektron ilgisi pozitif değerliktedir. Arkadaşlar bu ne demek? Aslında elektron ilgisi her zaman negatif değil pozitif değerlik alabilir ve soy gazlardan bir elektron koparmak için, hani elektron ilgisinin tanımı nedir? Bir elektron verdiğinde açığa çıkan, bir elektron aldığında açığa çıkan enerjiydi elektron ilgisi. Helyumun bir elektron alması için aynı zamanda bunu uyarıp helyum, neon, argon, kripton, ksenon hepsinin 8A'nın bir elektron alması için aslında bir de dışarıdan enerji alması gerekiyor. Dolayısıyla pozitif değerliklidir. X yarı metaldir. Evet, şu sarıyla gösterilen merdiven yarı metal. Y ve T oda koşullarında katı haldedir. Arkadaşlar Y ve T de oda koşullarında gaz haldedir. Bakalım şurası pardon gaz, T sıvı, İyot katı. Katı halde olan değildir. Y'nin ametal özelliği Z'den azdır. Evet, ametalik özellik periyodik tabloda soldan sağa doğru gittikçe artıyordu. Dolayısıyla Z'nin daha fazladır. Bu ifadede doğru cevabımız Denizli. XO3 iyonunda toplam 50 elektron varmış. Buna göre X elementi hangisiyle aynı grupta yer alır? Arkadaşlar şimdi bu tür sorularda köklü veriliyor ya, bunu şöyle parantez içine bir yazın. 50 elektron var diyor. Elektron sayısı 50'ymiş. Proton sayısı ne olur o zaman? Toplamda 47. Protonu sağlayan X ve oksijen. Bir tane X var. 4 tane oksijen var. Oksijenin proton sayısı 8. 4 çarpı 8 eşittir 47. 32 karşıya atın. X buradan ne geliyor? 32 çıkar. 15 geliyor. Dolayısıyla 2, 8, 5. 5A'da olan kimdir? 5A'da olan 5, yanlış hesaplamadık değil mi? Evet. X elementiyle aynı grupta yer alır. Şu 2A'da, 3A'da demir zaten geçiş metali. Peki arsenik ve selenyum nasıl hesaplayacağız bunu arkadaşlar? Soy gazlardan yararlanarak hesaplayacağız. Helyum, neon, argon, 2, 10, 18, kripton 36. 36 geriye doğru sayın. 35, 34, 33, 32. 35 dediğimiz Bu şurası 8A ya, 35 7A, 34 6A, 33 ise 5A'dır arkadaşlar. Soru güzel soru değil mi? Periyodik tabloda yer bulmak için soy gazlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. 54 de var burada. Sonra 82 diye geliyor. Soy gazlardan yararlanarak geriye doğru sayarak bu şekilde grupta bulabiliriz. Cevap ne geldi? Denizli. 12. ve bu testteki son sorumuz. Yukarıda bir maddeye ait tanecik modeli verilmiş ve bu modelde aynı atomlar aynı renge sahip olan geometrik şekiller ile ifade edilmiştir. Tanecik modeli verilen bu madde çiftlerinden hangilerinin bir araya gelmesiyle oluşabilir? Şimdi arkadaşlar yukarıya baktığımızda bir şöyle bir bileşik var, bir de element var. Bir bileşik bir element olacak. Bakın bir bileşik su olur mu? Olur. Bir de moleküler halde bulunan element. Yani şunlar O2, şunlar H2O. Bir olur. 2 olur mu? Olmaz. Bakın ikisi de bileşik. Olmaz. 3 de olmaz. Neden? Hocam karbondioksit var, bir de kobalt var. Kobalt bir metaldir. Burada tanecik modeli verilmiş ve bu moleküler bir madde. Gördük mü? O2 olur. Kobalt olmaz. Dolayısıyla cevabımız Adana. Şimdi dördüncü testimize geçiş yapalım arkadaşlar. X, Y, Z, T ve A taneciklerine ait periyodik tablodaki yerlerin gösterimi hangisine doğru olarak verilmiştir? Her birinin atom numaralarını söyleyelim. X 15 topluyoruz değil mi? Y 18 bir daha şurası 19, Z toplayın 20, T 18 yine nötr olduğu için, A ise 16. Arkadaşlar 2, 8, 5, 5A'da, 2, 8, 8, 1, 1A'da ama Y bir tane altta olacak. Dolayısıyla periyot numaralarını da yazalım. 2, 8, 5, 3. periyot 5A, 4. periyot 1A, 2, 8, 8, 2, 4. periyot 2A, 2, 8, 8, 3. periyot 8A, A için 2, 8, 6, 3. periyot 6A. Bunu yazmadım tek tek ama siz benim söylediğimi anlıyorsunuzdur, değil mi? X en 1A'daki kimdi? Y. Y 4. periyot 1A'da olacak. Z de 2A'da olacak. Bu değil, bu değil. Evet, C olur. D olur. Bu da olmaz. Değil mi? Bu ikisi oluyor. X 3. periyot 5A'daydı. 1, 2, 3, 4, 5A. Bakın sağladı Denizli. Çünkü burada 7A'ya yazmışlardı X. O yüzden direkt Denizli'ye baktım ve oldu. Cevap Denizli. Kolay ama uğraştırdı.
XO4 iyonunda 50 elektron varmış. X'in nükleon sayısı 32 olduğuna göre nötron sayısı nedir? Bakın önceki testte de vardı ya. XO4 eksi 2, 50. Ne gelir proton sayısı? 48. Yani bir tane X'in 4 tane oksijen. 4 kere 8. Toplamı neymiş? 48. 32'yi karşıya attık. X ne geldi buradan? 16. Arkadaşlar X'in proton sayısı 16. Nükleon sayısı 32 diyor. Yani kütle numarası 32. 16 ile neyi toplarsak 32 yapar? 16'yı toplarsak 32 yapar diyoruz. Cevap Ceyhan. Toprak alkali metaller. Toprak alkali metaller kim? 2A. Son katmanında 2 elektron bulunur. Evet, 2, 8, 2. Tümü oda koşullarında katı haldedir. Evet, tümü oda koşullarında katı halde. Hepsi metal, istisna yok. 1A'da hidrojen var mesela, istisna. 3A'da yarı metaller var mesela. Tamam, yarı metaller de katı halde, doğru. Ama 2A'da hiç istisna yok. Tepkimeye girme eğilimleri alkali metallere göre daha azdır. Çünkü metallerde sağdan sola doğru gittikçe aktiflik, yani tepkimeye girme eğilimleri artar. 2A'nın 1A'ya göre daha azdır arkadaşlar. Cevap Edirne. Aşağıdaki elementlerden hangisinin birinci iyonlaşma enerjisi diğerinden daha fazladır? Şimdi birinci iyonlaşma enerjisinde grup numaralarını bulalım. Sıralama nasıldı? 3 aşağı 5 yukarı. Onların yeri değişiyordu küresel simetriden dolayı. Normalde diyoruz ki soldan sağa doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi artar. Grupları yazın. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. 2A'da ve 5A'da küresel simetri olduğu için kendinden sonra gelen gruplardan daha yüksek iyonlaşma enerjisine sahiptir. Yani normalde şöyle yazmamız gerekiyordu. Ama küresel simetriden dolayı gerçek olan iyonlaşma enerjisinin sıralaması şudur. 1A, 3A, 2A, 4A, 6A, 5A, 7A, 8A. Yani 2 ve 5 kendinden sonra gelen gruplardan daha fazla iyonlaşma enerjisine sahip. Yani soldan sağa doğru gittikçe genellikle artar diyoruz. Baktığımız zaman 2, 5, ikinci periyot 5A, oksijen ikinci periyot 2, 6A, flor ise ikinci periyot 7A, fosfor 2, 8, 5, üçüncü periyot 5A, kükürt 2, 8, 6, değil mi? Üçüncü periyot 6A. Şimdi arkadaşlar iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru gittikçe genellikle artıyor ama yukarıdan aşağı doğru indikçe ise azalıyor. Dolayısıyla üçüncü periyotlar gitti. En sağda olan kim? Flordur. Cevabımız Ceyhan. Şuradan da zaten görürsünüz. 7A'nın 5'ten 6'dan daha büyük olduğunu.
Evet, buna göre hangi atom modeliyle ilgili benzetme yapılmamıştır? Çekirdekli atom modeli, yörüngeli. Yörüngeli deyince kim aklımıza gelecek? Bohr. Bölünemeyen atom modeli Dalton. Üzümlü kek modeli Thomson. Çekirdekli atom modeli, çekirdekli atom modeliyle bölünemeyen atom modeli kaldı. Arkadaşlar şimdi nasıl söylesem, çekirdekli atom modeli aslında Rutherford atom modeli, biz gezegen modeli olarak söylüyoruz, değil mi? Gezegende işte güneşin etrafında gezegenler dönüyor. Rutherford'un dediğine göre de çekirdek var ortada. Elektronlar da gezegenler gibi çekirdeğin etrafında dönüyor diye öğrenmiştik. Gezegen modeli diye söylüyorduk. Ama biz buna çekirdekli atom modeli de diyebiliriz. Modern atom modeli, yani orbitalle ilgili herhangi bir bilgi, herhangi bir kopya yukarıda verilmemiş. Cevap Ceyhan. X ve Y atomlarının nötron sayıları birbirine eşit. Güzel, izoton yani. Buna göre X taneciğinin elektron sayısı hangisidir? Arkadaşlar şimdi bunun yükü 0, proton sayısı 10'dur. O zaman nötron sayısı nedir? 10. Nötron sayısı 10 sa X'in proton sayısı nedir? 9. Elektron sayısı ne olur o zaman? Eksi 1 ile neyi toplarsak 9 yapar? 10'u. Denizli. Ne kadar kolaymış değil mi? Hemen yaptık. Aşağıda verilen bilim insanlarından hangisi atomun yapısı ile ilgili bir çalışma yapmamıştır? Dalton atom modeli var, değil mi? Bölünmez bir küre. Thomson atom modeli var, üzümlü kek. Bohr atom modeli var, yörünge. Rutherford atom modeli var, gezegen ya da işte çekirdekli atom modeli. Ama Lavoisier kütlenin korunumu kanununu bulmuştur. Herhangi bir atom modeliyle ilgili bir çalışması yok. Sağ olsun. Bir de o bulsaydı düşünün yani. Bir de o bulsaydı bir de onu öğrenmek zorunda kalacaktım. Sizin yerinize yorum yaptım. Rutherford atom modeli yukarıdaki özelliklerden hangisini açıklayamamıştır? Rutherford atom modeli atom spektrumlarını açıklamamış. Böyle bir şey vermemiş. Sadece çekirdeğin varlığını ve çekirdeğin içerisinde protonun ve yüksüz bir taneciğin olduğunu söylemiştir. Eksi yüklü elektronun artı yüklü çekirdeğe yapışmama nedenini de açıklamamıştır. Atomların parçalanabilirliği. Arkadaşlar atomların içerisinde çok büyük boşluklar olduğu için bölünebileceğini söylemiş. Ama tabii ki bu parçalamamış. Parçalayan Einstein atom bombasıyla beraber yapmış bu işi. Parçalanabilirliği hakkında öngörüde bulunmuş sadece. Ve boşluklardan dolayı olduğunu söylemiş ama parçalamamıştır. Dolayısıyla 1 ve 2 açıklanamamış, 3 ile ilgili de kısmen açıklama yapmıştır. Cevap Bursa.
Yukarıda verilen özelliklerden hangileri metaller için doğru, ametaller için yanlıştır? Metaller için doğru, ametaller için yanlış. Elektron vermeye yatkındır metaller, doğru, ametaller için yanlış. Elektriği ve ısıyı iletirler metaller, doğru, ametaller için yanlış. Standart koşullarda katı, sıvı, gaz halde metaller bulunamaz, ametaller bulunabilir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Doğru mu anladım? Metaller için doğru, ametaller tamam, doğru. <laughs> Bu tür soruları ben bazen karıştırıyorum. O yüzden bir daha kontrol ettim. Atom spektrumları ile ilgili hangileri doğrudur? Atom spektrumlarını açıklayan kişi Bohr ve her element için karakteristik özelliğe sahip olduğunu söylemiştir. Parmak izi gibidir atom spektrumları. Kesiklidir. Gökkuşağı mesela kesiksizdir. Kırmızıdan mora kadar yumuşak geçişlerle birbirine geçiş yapar. Ama Bohr'un anlattığı atom spektrumları parmak izi gibidir ve kesik kesik verilir. Her atoma özgüdür. Enerjiyi alıp dışarıya vermesiyle açıklanır. Görünümünde tüm renkleri bulundurur. Evet, hayır, görünümünde tüm renkleri bulundurmaz çünkü beyaz ışık saçmıyor. Görünümünde tüm renkleri bulunduran gökkuşağıdır. Atom spektrumları değil. Cevabımız Ceyhan. Brom atomu ile ilgili hangisi yanlıştır? Elektron bulunduran katman sayısı 3'tür. Şimdi ben size ne anlatmıştım? Soy gazlar 2, 10, 18, 36. Brom burada mı? Değil mi? 7A'da. Şurası 8A ise şurası 7A. Brom burada. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4. katmanda katman sayısı 4'tür. 3 değil. Bir yanlış. Bir elektron aldığında soy gaz dağılımına sahip olur. Evet, 35. Bir elektron alırsa 36 olur. Doğru. Değerlik elektron sayısı 7A'da olduğu için de 7'dir. Cevabımız Adana. Şunu iyi ki öğrendiniz değil mi? Çok işinize yarayacak. Konu anlatımlarında da anlatmıştım gerçi. Onu dinleyenler de biliyordur. Elektron alan bir atomun katman sayısı artar. Atom ve iyon kavramları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Elektron alan bir atomun katman sayısı artar. Arkadaşlar artmayabilir. Öyle değil mi? Mesela oksijen elektron alacak 2, 6. Bir elektron aldı 7, bir elektron daha aldı 8. Her zaman artmayabilir. Gitti. Çekirdeğine nötron katılan bir atomun kütle numarası artar. Evet. Mesela kim olsun? Yine oksijen olsun. 8, 16. Proton 8, kütle 16, nötron sayısı da 8. Bunun üzerine bir nötron daha geldi. 9 oldu. Kütlesi ne oldu artık? 17. Doğru. Nötr halden iyon haline geçen bir atomun Proton ve nötron oranı değişmez. Proton ve nötron sabit kalır. Oksijen yine 8, 8, 16. Bu sabit. Oksijen diyelim 2 elektron aldı. 8, 8, 16 elektron sayısı değişir. Nötron sayısı değişmez. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3. Evet, soru çözümünü burada bitirelim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı, daha doğrusu kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.